Merhaba dostlar, bugün yedi Kasım saat yirmi bir otuz iki. YouTube'da anlık olarak iki yüz yirmi beş kişiyiz. Bu seriye ilginiz ve desteğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir önceki videomda şöyle bir yorum gördüm. Amaç ne diye bir yorum yapılmış. Ee, çoğu videomda bahsettim aslında amacım ama seriyi zaten hani ilk videosunu veya ortadaki bir videoyu izleyen büyük ihtimalle anlamayacak amacımızı. Amacımız e, kendini tanıma seti adında bir dijital ürün çıkardım. Bir P D F halinde sorular şeklinde, zaten yayında şu an herkesin kullanabileceği bir şekilde. E, bunu kendi üzerimde uyguluyorum, somutlaştırıyorum bu seri halinde. E, bu dijital ürün bize ne sağlayacak? Hedeflerimizi ve kendimizi netleştireceğiz. Sonra, e, hedeflerimize ulaşmak için doğru basit bir yol haritası oluşturacağız. E, basit bir formatta dediğim gibi bir P D F dosyası halinde sorular şeklinde önceliklerimizi ve hedefimizi kendimizi netleştiriyoruz o soruları yanıtlayarak. Sonra nasıl ula-, ulaşabileceğimiz hakkında bir basit yol haritası oluşturuyoruz. Yakında da zaten güncelleme getirmeyi planlıyorum. Bunu çoğu videomda söyledim aynı şekilde. E, yapay zeka destekli mentörlük sistemi olarak adlandıracağım büyük ihtimalle o sistemi de. Şu an deneme aşamasında, e, en verimli şekilde yayınlamayı planlıyorum onu da. E, umarım anlatabilmişimdir. Kısaca günün özetine geçelim. Bugün ne yaptık? Bugün, e, yine gece vardiyasında çalışıyorum zaten. Bu hafta on bir yedi çalışıyorum. yedi buçuk gibi evdeydim. Cuma günüydü. sekizde uyudum. Hatta dokuzda uyudum bu sefer. Gelen siparişler vardı. Onları hazırlamak zorundaydım. Ee, onları hazırladım. Sonra uyudum. Bir buçuğa değil. Ha, aynen cuma olduğu için cuma namazına gitmek istiyordum. Niyetim vardı bayağı be. Bayağı da yorgundum ama. Alarmı kurdum telefondan on bir buçuğa. Ama telefonu herhalde bir, ee, sesi çıkmayacak bir yere atmışım yanlışlıkla. Yani alarm çalmış tabii ki de ama duymadığım için uyanamadım. Saat bir kırk beş gibi uyandım. E, günü öyle geçirdim. Aynı şekilde rutinlerimi tekrarladım tabii ki de kitap okuma, e, günlük tutma tarzında. E, başka eğitim videoları var, onları izliyorum şu an. Benim de hali hazırda öğrendiğim birçok şey var ve denediğim birçok şey var kendi üzerimde. Bunları zaten bir araya getirip etkili olanları bir paket haline getirip yayınlıyorum ve veya size söylüyorum farkında olduğum şeyleri. Kısacası bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Biraz sonra hatta işe gideceğim. Saat on buçukta servisim geliyor. on yirmi beşte geliyor hatta. Sonra sabaha kadar çalışacağım, yine aynı şekilde geleceğim. Aynı şeyler, rutin. Dejavu yaşıyorum sanki her gün. Başka bir işte çalışmak gerçekten, e, sıkıcı olabiliyor. Ama aslında bu sıkıcı olmanın da verdiği yararı, yararlar var aslında.
Ee, o zaman düşünme yeteneğimiz daha çok artıyor bana göre tabii ki de. Sıkılıyoruz, sıkılıyoruz. Ee, sıkılmak da aslında iyi. Sıkılmamız gerekiyor da zaten. Yoksa e, çoğu şeyin farkında olamayız. Sürekli kendimize eğlenceye veya bir dopamin kazandıracak bir şey kaptırırsak hedeflerimizi unuturuz, her şeyi unutuyoruz. Kendimizi de unuturuz. Sonra sorgulamaya başlarız çoğu şeyi. Ee, çok uzatmak istemiyorum. Ee, bugün anlatabileceğim çok bir şey yok aslında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.